Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Allah. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da yeni bir um, şey aldım. Eşyalar aldım. Hep birlikte onları inceleyeceğiz. Çok hızlıca başladım. Sesini kısalım. Geçelim buraya. Yükleniyor. Şimdi evimize girelim iki dakika. Göstereceğim. Farklı bir şekilde oldu. Arkadaşlar şu bu köpecik yeni bir de. Bunlar yeni değil. Arkadaşlar şunu yeni aldım. Slime yapacağız böyle. Slime yapma şeyi aldım. Çocuklar çok sevdi. Buraya giyinme odasına biliyorsunuz zaten aldım. Böyle. Çok güzel. Çocuklara şampuan aldım. Çocuklara şampuan aldım. Böyle iki tane bulabildim sadece diş fırçası. Ee, çocuklara bir tane şöyle e, oyuncak ev aldım. Birazcık saçma ama güzel. Şöyle bir yastık aldım. Ee, böyle bir balon aldım. Şurada şöyle bir köpek aldım. Böyle bir tavşan. Ee, şöyle bir şey aldım. Böyle bir tane defter aldım. Bir tane böyle boya aldım. Yani güzel, beğendiler. Beğendiler yeni odalarını. Yani. Ben en çok bunu beğendim. Şimdi ben kendi odamı bir değişiklik yapmadım daha doğrusu. Buraya e, çeşit çeşit maskeler aldım. Pembe maske, kahverengi maske. Burada bir tek kırmızı mas e, beyaz maskenin şeyi yok. Pembe maskenin ve şeyin var. Pembe maskenin ve bu kahverengi maskenin.
Burada bir tane kafalık var. Buralarda daha fazla eşya bulursam. Burada da e, otel kartımız var. Burada şeyimiz var. Şey. Aa, şunu göstermedim. Ama çıkartmayayım, boğulurlar. Burada bir tane var. Nefesini tut. Burada bir tane böyle erkek deniz kızı var. Hemen geç. Burada da kız gözlüklü var. Bunları da ben çok sevdim. Ee, çocuklarla beraber bunu da yapacağız. Hatta çıkartalım bakalım nasıl şeyler varmış.
Hazırlıklar tamam mı Engin? Tamam efendim. Siz hazırsanız.
Neyse koyalım. Çocuklarla yapacağız.
Ben bugüne çok uzun
Aşağı inelim.
Engin. Hamit'ten bilgi var mı?
Aşağıda da bazı değişik aldığım şeyler var.
En uygun anda hamle edeceğiz.
Hadi açıl. Arkadaşlar bu arada saatli şey almadım. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Ee, çocuklara böyle yani kendime bu şekilde bir tane oyun kaseti aldım. Çok güzel, çok tatlı. Ee, böyle bir tane süs aldık şöyle. Bu şekilde. Ee, böyle çaydanlıklar aldım. Çok güzel ve böyle bir tane kahvelik aldım. Böyle. Bir de böyle bir tane çiçek diktik. İçine tohum falan aldık. İşte böyle. Bir tane de şöyle bir tane saksıda meyvelik aldık. Böyle. A a a a a. Bir de şöyle kurabiyeler aldım çocuklara. Çok tatlı, çok sevdiler. Böyle çok güzel yumurtalar aldım. Ama bir tanesi kırılmış. Yani arkadaşlar böyle çok güzel. Çocuklar da oynasın biraz.
Gidersen evden giderim diyordu. Ne oldu şimdi? Ne bu heves anlamadım.
Arkadaşlar benim en sevdiğim şey bu oldu. Telefon alamadım. Aa, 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 çocuklar siz bunu oynayın. Ee, şuraya bir tane cüzdanlık aldım. Bu benim cüzdanım. Bu da e, çocukların.
Yani. Anlamadım.
Çocukların da var cüzdan artık. Benden harçlık alıyorlar artık gizlice. <laughs> Bu arada biz kardeşiz. Onlar bana anne diyor. Evet abla. Şimdilik abla diyorlar ama e, bazenleri ağızlarından anne çıkıyor. Yani anne de diyebilirler çünkü ben onların ablasıyım.
Sen in aşağı.
Yani çok güzel oldu. Ev yeni bir ev gibi oldu. Yılbaşı konsepti daha da çok alacağım. Bunların üstünde yılbaşı şeyleri var çünkü. Daha da çok yılbaşı şeyi alacağım. E, bu yılbaşı şeyi değil ama aldım ben yine de oynayayım falan diye. Çok güzel. Arkadaşlar ya ben çok sıkıldım. Of ya. Arkadaşlar videoyu kaç dakika çektiğimize bakalım. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar ben bir tane uygulamadan çekiyorum. Siz nereden çekiyorsunuz? yedi dakika olmuş. Sıkılmışız. Gerçekten.
Ne güzel olmuş.
Hmm,
Bizim alev makinesi sağ olsun. Yakışmış mı? Hadi o zaman gidelim.
Ee, ben o zaman çocuklar konuşsun sizlerle. Ben de onlara bir meyve soyayım.
Aydınlatalım. İndirmek. Otelden ses var mı?
Arkadaşlar nasılsınız? Yani biz iyiyiz.
Sen aşağıda bekle.
Siz hasta mısınız? İyi misiniz? Yorumlara yazın. Biz sizi çok seviyoruz çünkü. Evet arkadaşlar.
Canım.
Arkadaşlar biz ee,
Biraz huzursuz musun, bana mı öyle geliyor?
şimdi kafamızı yıkayacağız çünkü e, kafamızda boya var. Vay.
Yani dünyadan bir şey çıkmasın diye uğraşıyorum.
Aa! Bizim kafamızda bu renkler mi varmış?
İkimiz için de geçebilecek en keyifli şekilde.
Aynı renk. Neyse. Ay bu sendeydi. Şimdi kafamıza sürelim bunu. Arkadaşlar çok eğlenceli.
Sen kendin demiyor muydun bizi anlayacaklar diye?
<laughs>
Anlayacaklar.
Benim saçım yine öyle oldu.
Durum ne olursa olsun benim hayatımda en
Benim saçım da çok güzel olduk. Moydo, boydo olduk. Çok güzel bence. Boydo olduk. Kendi şampuanımızı denemeliyiz. Çocuklar saçından aldı. Bir şey yok abla. <laughs> Bir şey yapmışlar, yine de söylemiyorlar. Neyse ben onlara şöyle bir tane çilek soyayım.
Şuradan bıçak.
Sen de çok güzel olmuşsun.
Bıçak.
Gibi olmuş.
Ben bunun içinde soyuyorum nedense.
Abicim.
Yani şey yapıyorum.
Ayakkabımın altına isimlerinizi yazacağım beni
Can can can. Ca ca ca.
O zaman başlıyorum.
Can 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 ca ca ca. Ca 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 ca. Ca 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 ca. Ca. Evet, soyalım. Soyma vakti. Yani kesme vakti. Keselim, keselim.
Zaten asıl yıllardır bekar olan
Kes, kes. Kes. Kestim.
Alp bizi çeker misin?
Galiba.
Hayatım sen de gelsene.
Aa. Heh. Şöyle şöyle. Ben bunları neden elime aldım? Şimdi kirlenecek bunlar. Bir de bunları yıkamadım ben.
Alnındaki botokslar şey yapmasın fazla şey yapma.
Yıkayacağım hemen. Yıkayacağım. Anne! Ne oldu çocuklar yine? Anne, bize çok kötü bir şey oldu. Ya çocuklar ne yaptınız? Anne çabuk gel. Ya çocuklar iş yapıyoruz şurada ya.
Annemle konuştum, mutlaka gelin dedim ama.
Allah Allah. Ne zaman iş yapsam.
Sürpriz yapacağım dedim.
Anne çileklerimizi getir diye yapmıştık. O zaman size çilek milek yok çocuklar. Vay.
Oğlum sen kasma be. Hepimiz buradayız zaten. Bir şey olursa
Ha ha. Ha ha. Çocuklar ben onları kendime koymuştum. Birisini bu tarafta birisini bu tarafta yiyecektim. Ya ortaya koymalıydın. Anne çatal geçey. Tamam. Yine kaptılar ya. Yine. Yine kazandılar.
Kendini yaratmamak için gelin odasına gelmedi.
Çok düşüncelisiniz.
He?
Şey, ne oldu? D N A sonucunu alabildiniz mi?
Çıkmıştır herhalde. Ama biliyorsun. Yani zarfı açmak Hamit'in hakkı.
Ee,
Hadi. Al. Al.
Bugüne çok meşakkatli yollardan geldik biz. Hususu istemiyorum. Yani bunca yılın sırrı açığa çıkmak için birkaç gün daha bekleyebilir.
Nam nam.
Zaten sonuç yazısı bize verilmez.
Anne keser misin? Yumuşacık şey nasıl kesemiyorsun?
Bilemem tabii ama kırılacağını sanmıyorum.
Ah. Anne. Bildiğin püre yaptın şeyi. Uf, çocuklar. Of çocuklar.
Ben Yıldırım.
Siz beni delirtmek için mi varsınız? Ya anne bana verdin püreyi. Ya çocuğum, kendinizin şeyini yiyin Allah Allah. Başkalarının şeyini yemeyin. Hehehe. Ala. Ala. Aliman. Aliman. Aliman.
Hadi.
Arkadaşlar burayı durdurmalıydım. Böyle bir şey yapmamalıydım. Gerçekten yapmamalıydım. Ama sen neden bağırdın ki? Büşra. Ne bileyim ben.
Hoş geldin Hamit. Eğlence asıl.
Tacıma kadar düşürdü.
Varmış lan.
Ayı gibi. Da. Yam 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 yam. Bak bu hala yemek düşünüyor ya. Bana yenisini getir yoksa yine yıkayım etrafı. Hatta evi yıkayım. Evi yıkamazsın. Nedenmiş? Çünkü ev bok gibi. Dıt. Tamam ya. Tamam ben yiyeyim ikinizinki de. Tamam mı? Yemeyeceksiniz. Tamam be, yemeyiz biz de. İlk başı yağışayız. Her tarafı yağacağız. Her tarafı yağacağız. Her tarafı yağacağız. Her tarafı. Her tarafı dağıtacağız. Çocuklar o kalbi kırmayın.
Çocuklar, siz ne yaptınız? Siz bu kalbi kırdınız mı? Ee, ee, biz kırmadık anne. Siz bu kalbi kırdınız mı çocuklar? Kırmadık anneciğim. O takılıyordu. Takılıyor mu? Al tak bakayım. Hadi. Takılmıyor. Takılmıyor gerçekten. Neden kırdık ki? Yine düştü. Uf. Bak şimdi. Bu kalp bizden daha mı önemli? Bu kalp bizden daha mı önemli? Ha? Bu kalbin kırılışı bizim kalbimin bizim kalbimizin de kırılışıydı. Ve ve arkadaşlar böyle yapmayalım ya da ya. Evet, böyle yapmayalım. Çok üzücü oldu çünkü. Ee, videoyu ben üzücü yapmak istemiyorum. Heyecanlı yapmak istiyorum. Heyecanlı yapmak istiyorum. Heyecanlı yapmak istiyorum. Hem çocuklar, hadi şimdi bağırışmayı bırakalım, tamam mı? Tamam anne de neden yaptırdın bize bunları? Bağırışmalı olmasını istemiyorsan. Yaptırdım çünkü. Çünküsünü bulamadım. Neyse.
Çağırmayacaklar ambulans.
Şöyle toplayalım. Topladık bile. Zaten gerçekte de yapsaydınız bağırmazdım. Topladık bile çünkü. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bağırışmalıydı birazcık. Ama olsun. Ee, yine de güzeldi bence. Videoma like atıp beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Ama e, beraber kapatacağız. Çünkü ben uygulamadan kapatıyorum. Hadi kapatın.